Sevgili dostlar, bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili kararını değerlendirmek ve bu konudaki önerilerimizi sunmak üzere hep birlikteyiz. Videomuzun ve açıklamamızın başında hepinize sağlıklı ve mutlu seyirler dilerim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar Türkiye açısından hukuki bir yaptırımı ve bir bağlayıcılığı olmayan bir karar. Ve her şeyden önce şunu belirtmek gerekir ki AİHM'in verdiği karar bu bir siyasi karardır, hukuki bir karar değildir. Avrupa'nın ve Avrupa Konseyi'ne bağlı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tarafını bilerek bu olaya bakarsak daha doğru bir sonuca ulaşmış oluruz. Avrupa Türkiye'den yana değil, Avrupa P K K'dan yana. Biz P K K'yı daha önce de yedi kocalı Hürmüz gibi tarif etmiştik. Çünkü Türkiye'ye karşı ne kadar güç varsa, ne kadar Avrupa ülkesi, hatta Amerika ve Rusya varsa bunların tamamı Büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin önünü kesmek için P K K'yı koruyup, kollayıp desteklemekteler. Yani altmış yıldır Avrupa Birliği'ne girmeye çalışan Türkiye Avrupa Birliği'ne giremedi ama ne yazık ki bir terör örgütü olan P K K'yı aslında gayri resmi bir şekilde biz Avrupa Birliği üyesi olarak görebilecek kadar Avrupa'nın P K K'ya sahiplendiğini ve P K K'ya sahip çıktığını, çıktığını görüyoruz. Bu yüzden şu anda AİHM'in verdiği bu kararı değerlendirirken her şeyden önce siyasi düşünerek olaya bakmak lazım. Biz bu olayı, bu kararı hukuki bir karar olarak görmüyoruz. Siyasi bir karar olarak görüyoruz. Böylelikle bundan dolayı da bizim için yok hükmündedir. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin derhal serbest bırakılmalıdır dediği Demirtaş profiline bakarsak ise bu sonucun ne demek olduğu daha iyi anlaşılmış olur. Biz bir siyasetçiye terörist denmesine karşıyız. Biz bir siyasetçiye siyasi fikirlerinden dolayı ifade ve düşünce özgürlüğünden suçlu bulunarak cezaevine atılmasına karşıyız. Biz bir insanın H D P'li olduğu için cezaevine atılmasına karşıyız. Ancak bunun altını bir daha belirterek, çizerek belirtmek gerekir ki eğer H D P P K K'ya tamamen bağlı bir şekilde hareket etmeye devam ederse, ki bu apaçık net ortadadır, H D P P K K'ya bağlıdır ve P K K bir terör örgütüdür ve terör örgütünün propagandasını yapan ve terör örgütünün merkezi olan Kandil'e gidip orada siyasi ideolojik eğitim alan, orada askeri eğitim alan, orada kamplarda kalan bir kişi bizim gözümüzde teröristtir. Evet, Selahattin Demirtaş H D P'li olduğu için terörist olmayabilir. Ama biz biliyoruz ki Selahattin Demirtaş, abisi Nurettin Demirtaş gibi daha önce D T P Genel Başkanlığı yapan ve şu anda Kandil'in ileri gelenlerinden olan abisi gibi Kandil'de eğitildi. Kandil kamplarında ideolojik fikirler ve düşüncelerle donatıldı ve ovaya siyaset yapmaya gönderildi.
ve siyaset yapma şeklinde P K K'yı sahiplenen, terör örgütünün propagandasını yapan birçok argüman vardır. Ve bununla beraber altı sekiz Ekim olaylarındaki baş aktör olması ve elliden fazla insanın ölümüne sebep olması apaçık ortadayken biz rahatlıkla Selahattin Demirtaş teröristtir diyebiliriz. Bu söylediklerimi tekrar izlemenizi ve tekrar dinlemenizi rica ediyorum. Söylemek istediğimiz apaçık net bir şekilde daha iyi ortaya çıkmış olur. Evet, Selahattin Demirtaş P K K'lıdır, teröristtir. Biz bunu zaten hep söylüyoruz. Bunu zaten herkes biliyor. Artık bunun ötesinde bir şeyler yapmak lazım. Selahattin Demirtaş teröristtir deme, diyerek sorunların çözümüne katkıda bulunmamış oluyoruz. Evet, biz onun teröristliğini zaten biliyoruz ve şu an hapishanede zaten cezasını çekiyor. Fakat bugün Selahattin Demirtaş üzerinden bütün Kürtleri terörist gibi göstererek bütün Kürtlere düşmanlık yapan bir takım kesimler var ki biz onlara yaptıklarınızdan vazgeçmelerini te salık veriyoruz. Bunu artık yapmaktan vazgeçin, aklınızı başınıza alın. P K K üzerinden bütün Kürtleri terörist olarak görmekten vazgeçin. Kürtlere bugüne kadar yapılan o mazlumiyet, o mağduriyet artık bugüne kadar yeter. Bununla ilgili olarak yapılması gereken birkaç şey var. Öncelikle bu sorunların, demokratikleşme sorunlarının ve Kürt kardeşlerimizle ilgili olan durumun daha iyileşmesi açısından yapılması gereken şu. Öncelikle artık Kürtleri Kürt olarak kabul etmek gerekiyor ve Kürt olarak bakmak gerekiyor. Kürt vatandaşlarımıza kalkıp bir takım siyasi çevrelerin ve ideolojik fikirlerle hareket eden bir takım insanların Kürt kökenli vatandaşlarımız demesini biz doğru bulmuyoruz. Yani Kürt kökenli vatandaş derken aslında burada Kürtleri zorla Türkleştirdiğini ifade etmek ve buradaki bir gizli durumu ortaya çıkartmak anlamı da ifade eder. Bu stratejik açısından da, siyasi strateji açısından da son derece yanlış bir ifade ve gereksiz bir kullanımdır. Kürt kökenli dediğiniz zaman zamanında Kürtlerin dilini kullanmasına engel olduğunuz gibi, Kürtlerin dağına taşına ne mutlu Türk'üm yazdığınız gibi, Kürtleri yok saydığınız gibi bugün tekrar Kürt kökenli vatandaşlar diyerek aslında dün yaptığınız Kürtleri yok sayma, Kürtleri görmezden gelme politikasının devam ettiğinin göstergesi olarak karşımıza çıkar. Yani dün Kürtler yok sayıldı, dilleri konuşulması yasaklandı, kültürel, kültürel varlıkları kabul edilmedi, yok sayıldı. Bugün çok şükür ki mevcut hükümet ve iktidarla bu sorunlarda ciddi bazı çözümler ortaya atıldı ve ciddi ilerlemeler kat edildi. Ama bunlar yetersiz. Dediğimiz gibi biz Türk'ü Türk olarak kabul etmeli, Kürd'ü Kürt olarak kabul etmeli, Arap'ı da Arap olarak kabul etmeli ve herkese eşit özgürlük ve eşit fırsat ve imkanlar sunmalıyız. O yüzden Kürt vatandaşlarımıza, Kürt kardeşlerimize, Kürt kökenli vatandaşlarımız denmesini biz yanlış buluyoruz. Yeni Dünya Partisi olarak biz Kürtleri bütün sahip olduğu kültürel değerler ve ırksal değerlerle eşit ve bir olarak kabul ediyoruz ve onlara Kürt diyoruz. Kürt oğlu Kürt diyoruz. Kürt kökenli vatandaşlarımız demiyoruz. Ve ikinci husus da bu konuyla ilgili önemsediğimiz bir hususu da sizlerle paylaşmak isteriz ki bugün Kürtlerin Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki nüfusları yirmi milyonu aşkın ve dünya üzerinde kırk milyon civarı Kürt vatandaşlarımız bulunmaktadır. Kürtler bulunmaktadır daha doğru tabirle. Ama bugün Kürtler kendi dillerini eğitim dili olarak kullanamamaktalar. Biz bu sorunun da artık günümüz Türkiye'sine, gelişmiş bir demokrasiye ve gelişmiş bir hukuk sistemine sahip bir ülkenin e, yapmaması gereken bir şey olduğunu düşünüyoruz. Bunu mevcut hükümetimize ve mevcut devletimize yakıştıramıyoruz. Biz özgürlüklerin alanını açtıkça aslında demokratikleşmeyi de sağlamış oluyoruz ve vatandaşlarımızın devletle olan bağını güçlendirmiş oluyoruz. Yani bir insan Kürtçe konuştuğu için terörist olmaz. Kürtçe konuştuğu için bölücü olmaz. Devlet elden gitmez, devlet düşmanı olmaz. Aksine, tam aksine bir Kürt vatandaş kendi dilini, Kürtçesini, ana dilini resmi kurumlarda ve eğitim kurumlarında kullandığı zaman devlete daha fazla sahip çıkmış olur ve devletin kendi devleti olduğunu aidiyet hissinin bilincinin gelişmesiyle daha iyi anlamış ve kavramış olur. Evet, biz Kürtlerin eğitim dilini, yani bütün herkes Kürtçe eğitim görsün demiyoruz ama isteyen Kürt vatandaşlarımız Kürtçe olarak kendi dillerinde eğitim alabilmeliler. Bunun altyapısını sağlayacak hem eğitim sistemimiz hem büyük bir devletimiz mevcut. Bizim artık korkularımızdan uzaklaşarak, eski Türkiye'nin korkularından ve kaygılarından arınarak yeni çözümler ortaya koymamız lazım ve Kürt kardeşlerimize dillerini rahatlıkla kullanma imkanı sunmalıyız. Evet, devletimiz çözüm sürecinin bir parçası ve devamı olarak devlet eliyle, devlet kanalıyla televizyon kanalları, radyo kanalları ve diğer kanalların açılmasına izin verdi ve bu şekilde Kürtçe yayın yapılıyor. Ama bu yetmez. Bu özellikle P K K'nın ve Avrupa'nın bize karşı kullandığı birkaç argümandan biridir. Biz eğer Kürt kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Kürtçelerini rahatlıkla kullanma imkanı sunarsak P K K'nın Kürtleri kandırmak için kullandığı malzemeleri ellerinden almış oluyoruz ve bu şekilde Kürt kardeşlerimizle birliğimizi ve devlet ile bütünlüğümüzü daha da iyi bir şekilde sağlamış olurum. Biz Yeni Dünya Partisi olarak bu duygu ve düşüncelerimizi Ankara'da da, Diyarbakır'da da, Şırnak'ta da, Rize'de de, Trabzon'da da, İzmir'de de her yerde söyledik ve söylemeye devam edeceğiz. Bu sorunların çözümü Bu cesurca adımları atmaktan geçer. Korkaklıkla değişim yapılmaz ve cesur insanlar ancak farklılığı ve ancak ilerlemeyi ve gelişmeyi sağlayabilirler. Biz bu konuda oldukça inançlı ve dürüst ve iyi, bir, iyi niyetli bir şekilde cesaretimizle çözüm önerilerimizi sunmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle söylediklerimizin milli şuurla olduğunu ve söylediklerimizin ülkemizin ve milletimizin refahı, ferahı ve huzuru için olduğuna emin olmanızı rica ediyorum ve sizlere sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.